Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber 3D yayınlarına ait Dil Bilgisi Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kaynağımızın eni A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar öncelikle burada 3D mobil uygulamasından tüm soruların video çözümlerine nasıl ulaşabileceğiniz açıklanmış. Ayrıca video çözümlere 3D Yayınları YouTube kanalından da bakabilirsiniz. Hemen bir bakalım. İçindekiler kısmı bu şekilde 20 bölüme ayrılmış ve kaynağımız toplamda 263 sayfadan oluşuyor. Ses bilgisi konusu ile başlayıp anlatım bozukluğuyla da bitiyor. Arkadaşlar her ünite hücrelendirilerek parça bilgilerden bütüne ulaşmanız sağlanmış. Bu şekilde konu anlatımları ve işinize çok yarayacak olan taktik köşesi var. Bu taktik köşesinde yer alan bilgiler ÖSYM'nin son zamanlarda sormaktan hoşlandığı düşürmeye yönelik sorularda düşmemenizi sağlayacak nitelikte. Bu bilgileri çok iyi öğrenmeniz, soruları hızlı ve doğru çözebilmeniz için gerekli arkadaşlar. Konu anlatımının ardından öğrenmenizi pekiştirici nitelikte hazırlanmış olan etkinlikleri çözmeniz size testlerde inanılmaz şekilde pratiklik kazandıracak. Daha sonra bu şekilde pekiştirme testleri var. Testlerin başında bulunan kare kodu okutarak da çözümlere bakabilirsiniz. Devamında da ÖSYM tarzı sorular var arkadaşlar. Aralarda da bu şekilde karışık sorulardan oluşan karma sorular bulunuyor. Şöyle bakalım. Bir de bu şekilde deneme soruları var arkadaşlar. Burada tüm konularla ilgili bilginizi sınayacak tüm soru tiplerine yer verilmiş. Son olarak kitabın cevap anahtarı da en arka sayfada bu şekilde bulunuyor. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.